Ceza kesemez.
Özür dilerim ben ama bir şey soruyorum. Bak bugün diyorum ki sana, özür dilerim. Kaç gün
Siirt'te kasap ve şarküteri işletme sahiplerine yönelik bir eğitim semineri düzenlendi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından Tarım ve Ağaç Müzesi Eğitim Salonu'nda düzenlenen seminerde et ve et ürünleri satışında hijyen ve uyulması gereken kurallar hakkında bilgi verilirken kasaplarda sorun ve taleplerini dile getirdiler. Tarım ve Orman İl Müdürü Ergün Demirhan yaptığı konuşmada şöyle dedi.
Sorunları dile getirme hakkı var ama burada hiçbir şekilde günlük kesime hayvan göndermeyen kasap olup bu sorunları çok fazla dile getirenler var. Yani bak burada büyük kasaplar en az konuşanlar. Burada günlük olarak istiyorsanız bana deyin ki kimler geliyor, ben size tek tek sayayım. Zaten bu çok kesenler demek ki sorunlara rağmen kesebiliyorlar, öyle mi? Sorununuz var ama kesiyorsunuz.
Aynen.
Kesmiyor musunuz?
Doğru.
Kesmiyor musunuz? Kesenler var. Hem de büyük çapta kesiyorlar. Onların sorunlarını biz ciddiye alıyoruz ve dikkate alıyoruz. Yani sorunlar var ama buna rağmen kesmekte ısrarlılar. Yani siz de tüm kasaplar da bu şekilde iyi niyet gösterin. Bu sorunlar hepsi bir şekilde çözülecek. Şimdi diyelim ki biz Sayın Valimize başkanlarla beraber gittik. Kasaplardan 3-4 tanesine götürdük. Biz listeye baktık. Listeleri aylık olarak, düzenli olarak Sayın Valimize sunuyoruz. Sayın Valimiz şu anda kimin günlük olarak kaç tane kestiğini biliyor.
Aynen.
Ya sen bir şey dile getirdiğin zaman seni dinleyecek. Niye? Sen hem kesiyorsun hem sorunu yaşıyorsun. Ama burada <laughs> açıldığından bu yana mezbahaneye selam vermeyen kasaplar bize sorun getiriyorlar. Diyorlar ki orada kesici yok, diyorlar ki orada bardak yok, diyorlar ki orada bir şey var. Ya kesen kesiyor işte.
Başkanım kimisi diyor pahalı değil. Olabilir pahalı.
Bak soruna rağmen kesiyor yani.
Ona göre pahalı değil ama bana göre pahalı.
Rakama göre pahalı olmasına rağmen de götürüp kesiyorsun, değil mi?
Ben gidiyorum. Ha, tabii.
Yani bunları bak bu ayrımı yapalım. Samimiyet güzel bir şeydir.
Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemal Koyuncu dile getirilen sorunların çözümü için çaba harcadıklarını ancak kasaplarda hijyen kurallarına ve mevzuata uygun hareket etmeleri gerektiğini ifade etti.
Ceza için ben gittim kendim, bak kendisi burada söyledim gene dedi tamam. Yani ceza, bakın ceza hiçbir zaman ben ceza karşıyım. Her zaman söylüyorum. Ceza hoş bir şey değil. Fakat mecbur kalınca da bakın cezalar 20 olmuş, 25-30 milyar olmuş. Trafik cezasının bak ne kadar olmuş, sigorta ne kadar. Ben her zaman emrinizde hazırım. Yarın öbürsü gün bir toplantı düzenlerse benle Sayın Müdürüm bu valiye aktaracağız bunları. Fakat vali de çok haklı bir yerde. 4 gün önce ben yanındaydım. Dedim ki o kendisi dedi kasaplar dedi bizi dinlemiyorlar. Hakikaten bakın sizden tek ricam ve istirhamım budur. Ben bir sizin vekiliniz olarak ben sizin için her yere giderim, her yere gelirim. Benim baş tacım. Fakat bir toplantı olduğunuzda geleceksiniz. Yok demeyeceksiniz, katılacaksınız. Çünkü birlik beraberlik olmayınca biz işi yapamayız. Ben geleceğim, sizler geleceksiniz. Sayın Müdürüm top çağırdığı zaman önce ben gelmem diyor. Siz de geleceksiniz. Ama siz gelmiyorsunuz. Dün Dün bir toplantı vardı, düzenleyecektik, gelemedik, toplayamadık. Ben başkana da gittim, dedim ki söyleyin. Bakın, başkan geliyor, siz gelmiyorsunuz. Geleceksiniz arkadaşlar. Gelmeniz lazım. Sizin içindir bu. Ondan sonra Sayın Valim dedi ki, bunlara ceza yazacağız. Ben rica ettim. Sayın Valim çok onurlu bir vali. Çok yani esnaf valisidir. Yani bu halkın valisidir. Biz onun değerini bilmiyoruz hakikaten. Dedi ki ben onlara bir ay müddet vermişim. Kendilerine bir şey, çeki düzen versinler. Dışarıda et asılmasın. Bu bir. İkincisi de kaçak kesim yapmasınlar. Bu fiyat indirilsin.
Kasaplar Odası Başkanı Abdülkadir Can da yaptığı konuşmada önce kasapların sorunların çözülmesini istedi. Toplantıda söz alan kasaplar mezbahanede hayvanlar için uygun barınak ile rampa yapımı başta olmak üzere eksikliklerin giderilmesini, yetersiz olan eleman sayısının yeterli hale getirilmesini ve hayvan kesim ücretinin tekrar değerlendirilmesini istediler. Dile getirilen istekler değerlendirilmek üzere tutanak altına alınarak bu tür toplantıların devam etmesi konusunda mutabakata varıldı.
Soğuk zincir araçlar gönderip aldırıyor.
O maliyet ciddi.
Yani gerek.